İyi günler arkadaşlar. on Mart gününden iki telden hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Muhammed, tahtada bir soru var. Önce soruyla bir bak şöyle.
Şu ark tanjantlar, D x'ler, tanjantlar falan.
Şimdi hoca sana böyle bir soru sordu. Bir şeylerden şüphelenmen lazım.
Ya bunlar acaba bir benzerlik var mı bunlarda?
Ha, bayram değil, seyran değil.
Niye iki tane öyle verdi bana?
Ha. Ya eğer hoca sana soruyu soracak olsaydı bunu ayrı sorardı. Soru ikide de bunu sorardı. Bunu yaparsan alırdın. Bunu yaparsan kalan puan alırdın. on puan, on puan, yirmi. Ama tek soru haline getirmiş. Bu bir. Demek ki, demek ki sana hamallık yaptırmayacağına göre, ya bunun çözümü bundan bağımsızsa hamallık yaptırır. Demek ki aslında biz birini çözerken diğerini de içinden çözmüş olacağız. Veya şöyle söyleyeceğim. Tanjantın çözümünde eksi bir ark tanjant ifadesi olacak, birbirini götürecek. Veya ark tanjant ifadesini çözerken fx eksi bir tanjant x ifadesi olacak, çözüme gerek kalmadan bunu götürecek. Bu bir. İki. Diğer bir şüphelenme noktalarım. Bu bana niye sınırları verdi? Hani bayram değil, seyran değil, enişte niye geldi?
Niye sınır verdi?
Bu sınırlar niye verildi? Benim integral bilgimi ölçecekse sınıra gerek yoktu ki. Demek ki sınırlar arasında da bir ilinti olacak. Şimdi ben <coughs> ark tanjant x'in ne olduğunu bilmiyorum. Ezbere de bilmiyorum. Ama şöyle bir şey yapıyorum. Şu ark tanjant x'e şimdilik, şimdilik bir mesela ne diyeyim, y diyeyim. O zaman şu ifadeyi biraz işleyelim seninle. Ee, ark tanjant y eşittir x ise Muhammed, ters fonksiyona nasıl gidiyorsun? Tanjant x eşittir y'ye. Ha bu arada bak burada T G tanjant, bazen T G yazarız, bazen tan yazarız. Bunu da ikisini de Türkiye'de matematikte kullanıyoruz. Şimdi Muhammed, tanjant x neymiş? Muhammed Efendi y'ymiş. Doğru mu?
Evet.
O zaman e, dx'i arıyorum ya. Dx'i arayacağım ben. Gel şunun iki tarafında türevini alalım.
Aldık.
Bakalım mı? Tanjant x'in türevi bir artı tanjant kare x dx eşittir neye Muhammed? Dy'ye mi? Bana bu işlemde şu, ha yalnız e, şunu da söyleyelim. Sınırlar, sınırlara şöyle koyalım. Tanjant e, y Tam tersini yaptık değil mi Muhammed? Tam geri gel, geri gel, geri. Tam tersini yaptık. Bak şu tanjant x'e y diyecektik. Tanjant y'ye x dedik. Dur değiştirelim şunları, yer değiştireceğiz. Ama sen burada hemen devre, ha şu. Tamam oldu. Şimdi sınırlara koyalım. Sınırlara bakalım. Sınır nereden? Sıfırdan bire. Sıfırdan bire. Şimdi neyin tanjantı sıfırdır? O tamam, o kolay, sıfırın. Sıfır derecenin tanjantı sıfır.
Sıfır.
Yani çünkü sinüs bölü kosinüs ya, sinüs sıfır sıfır. Peki neyin tanjantı birdir? Ark ya. Birin tanjantı kaçtır diye sormuyorum. Tersten soruyorum. Neyin tanjantı birdir? Neyin tanjantı bir demek? Sinüs kosinüs birbirine eşit demek. Doğru mu?
kırk beşe kırk beş.
Harika. Ona biz ne diyoruz?
Pi bölü dört. doksan derece.
Aa, bak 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 sınırlar sınırlar işareti çaktı zaten. Şimdi dx'i ben burada bulmam lazım. Dx'i oluşturmam için e, ne yaptık? Bunu bir yer değiştirerek yazdık. Tanjant y eşittir x'tir. Doğru mu?
Evet.
Art eksi biri. Her tarafın şimdi türevini al Muhammed. Her tarafın türevini. bir artı burası tanjant kare y. Bu dy eşittir dx'e. Şimdi götüreceğim, yerine yazacağım hepsini. Şurayı yazıyorum. Sınırlara bak Muhammed. Dikkat et sınırlara. E, sıfırdan pi bölü dörde. Tanjant x yerine ne yazacakmışım? Y. Dx yerine bir artı tanjant kare y dy. Şimdi ben bu integrali çözeceğim. Benim çözmem gereken integral neymiş? Bu ifadeymiş. Tamam mıyız? Şurayı sileyim, kendime yer açıyorum. Bu, ben silmeyeyim, bir müddet daha kalsın. Şimdi Ahmet burada e, bizim integralde öğrenciler çok sık kullandığımız formülü bilir. E, U D V eşittir U çarpı V eksi V D U. Bak U D V V D U'ya bu şekilde dönüştü. Zaten bunu bu tarafa attığında çarpımın türevi olur. O zaman ben diyorum ki kırmızıyla mı yazalım? Şuraya iyi bak. Ulan diyorum kafadan şu ifadeyi U D V dönüşümü yapıyorum, tamam mı? Buna D V diyorum. O zaman bu da ne oluyor? U oluyor. D V buysa V nedir? D V buysa V nedir? Aha, bu, bunun kendisi yani. Tanjant y'dir. Tanjant y'nin türevini alsam bir artı tan kare y dy olur. U buysa du da X'in türevi neydi? Dx'ti değil mi? Du da dy'dir. bir, bir y. Şimdi U D V dönüşümü yerine koyalım sen de gel. Şuradaki eksiliği de görüyorum. U gördüğüm yere ne yazıyorum Muhammed? Y'yi. Çarpı D V. Pardon, D V zaten bunun eşiti. Şunu çözüyoruz zaten. Eşittir çözüyoruz. U çarpı V. V'miz neydi? Tanjant Y'ydi. Doğru mu? Eksi Muhammed. Ha, sınırlarımızı koyalım. Bu, çünkü bu açıldı artık. Yani sıfırdan pi bölü dörde eksi V D U. İntegral V'miz ne? Tanjant Y. Görüyor musun bak V'miz? D U'muz ne? D Y. D Y. Nereden nereye? Sıfırdan pi bölü dörde. Gördün mü?
Evet.
Bunu yazdık mı?
Yazdık.
Sınırlar, gel şunu da görelim. Artı sıfırdan pi bölü dörde tanjant x dx görüyor musun Muhammed? Buradaki x ve y'ler matematikte bağımsız indistir. Bunun integrali neyse bu da onun pozitifidir, birbirini götürür.
Gerçi önde eksi var.
Birinde artı var, birinde eksi var.
Evet.
O yüzden birbirini götürür. X yerine y, y yerine x, hatta y yerine t, x yerine t ya, bunlar bağımsız indistir, semboldür burada. Dolayısıyla bunlar birbirini götürdüğüne göre zaten soru düştü. Ne kalır bizim elimize? Şuraya mı yazayım? Şuraya yazalım, tamam. Ne oldu? Kim kaldı Muhammed? Bu. Y artık üst sınır, Y gördüğüm yere üst sınır, sonra Y gördüğüm yere alt sınır. Yazalım. Üst sınır, kırmızı mı yazalım? Y gördüğüm yere pi bölü dört. Pi bölü dört çarpı tanjant pi bölü dört. Tanjant kırk beşin değeri neydi zaten?
bir.
birdi. Eksi, bak önce üst sınırı koydum. Bu eksilikle alakamız yok. Bunlar birbirini götürdü. Şurası, şuradayız, tamam mı? Şimdi alt sınırı koyuyorum. Alt sınır y yerine sıfır. Tanjant sıfır, sinüs sıfır, sıfır. Zaten burası gümlüyor. Sonuç neymiş Muhammed?
Pi bölü dört.
Tamam. Kaç dakikamız oldu?
Sekiz buçuk.
Tamam. Bir iki dakikada alacağım. Şimdi diğer bir yol daha var. Bunu, bu, ama bunu öğren. Bunu bil. Ondan sonra şimdi grafikliyoruz. Grafikle yapacağız bunu. Bak sen diyeceksin.
Hocam sınırı ihlal ettin. Oradaki sıfır vardı bir tane.
E, olabilir be. Şimdi Muhammed, e, şu grafiği çizeyim sana. Evet. Evet. Bu x eksenimiz Muhammed. Bu y eksenimiz Muhammed. Ee, Tanjant x'in grafiği. Şimdi şöyle yapalım. Önce düşünelim. Dur. Ne diyelim? Ne diyelim? Y eşittir e, tanjant x'in grafiğini çiziyoruz biz seninle. X sıfırken x sıfırken x sıfırken y'si de sıfır. Tamam.
Evet.
Buradayız. Ee, sen neyi biliyordun? kırk beş dereceyi biliyordun değil mi? X kırk beş dereceyken yani pi bölü dört iken x'im benim Muhammed pi bölü dört iken tanjant kırk beş neye eşitti? bire. Buradan geçecek. Buradan geçecek. Şimdi biraz daha götürelim. Peki pi bölü iki iken pi bölü dört dedik değil mi? kırk beş, şimdi pi bölü iki. Peki tanjant doksan nedir Muhammed? Tanjant, tanjant pi bölü iki değil mi? O zaman sen diyorsun ki bir kere sinüs doksan bölü kosinüs doksan. Sinüs doksan bir bölü sıfır. Sonsuz değil mi? Y'si nereye gidiyor Muhammed bu?
Ta yukarı gidiyor.
Yani bu grafiği çizeceğim de şöyle mi çizeceğim yoksa böyle mi çizeceğim?
İkinci.
Tabii ki aynen. Şöyle birden geçecek. Sonsuz da buraya gidecek. Ama benim aslında çerçevem şurası Muhammed.
Biz orayla ilgileniyoruz.
Aynen. Şimdi bak şuraya dikkat et. Bura, şu grafiğin şu alt tarafı şurası. Ne Muhammed burası? Tanjant x grafiği. Tamam. O zaman dönelim. Tanjant x'e y demiştik değil mi? Y. Ark yani ters fonksiyon nasıl yapıyorduk? Tanjant x ile y'yi yer değiştirirse x eşittir ark tanjant y oluyor değil mi?
Evet.
Orası da neresi? Orası bu sefer y ile olan yaptığı yer. Şurası. Ark tanjant e, y. Buna x demişsin, y demişsin. Yine bağımsız indis olduğunu unutma. Bunun sınırları, alt tarafın sınırları nereden nereye Muhammed?
Sıfırdan pi bölü dördü.
Sıfırdan pi bölü dörde. Bunun sınırları nereden nereye? Bu sefer y eksenine bakıyorsun. Sıfırdan bire.
Y.
Peki bu grafiği falan görme. Şu ikisinin toplamına kilitlen. Toplamına kilitlen. Şurası bir parçası.
Evet.
Şurası diğer parça. Burada bir dikdörtgen çıkmadı mı?
Çıktı.
Bunun alanı nedir Muhammed? Bu kenar bir çarpı bu kenar pi bölü dört. Sonuç
Yine aynı.
Grafiği de böyle yorumluyoruz. Kimi grafikle yapıyor, kimi
Hoca böyle kabul eder mi?
Evet. <laughs> Hocalar daha çok mesela ama şey işte anlatarak, anlatarak.
Sen
Bunu izah ettim mi hoca bitirirsin, kop koparırsın olayı. E, her yol doğrudur ama ikisi de birbirinden güzeldir. Tamam? Teşekkür ediyorum.